Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Ünlü oyuncu Fahriye Evcen güzellik sırlarını paylaştı. Beslenmesine dikkat ettiğini söyleyen oyuncu günlük bakım rutinlerinde ise şu şekilde anlatıyor.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping the flame.
Özellikle bir sırrım yok, güzellik ve sağlıklı yaşamaya dikkat ediyorum.
Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
Bunu böyle takıntılı bir vaziyette yapıyorum ama beslendiğim şeylerden uzun vadede bana yarayacak olmalarına özen gösteriyorum.
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stop, never change. Always squad here to play, and I've got something to say, yeah.
Mesela çok fazla et tüketmiyorum. Daha çok sebze ağırlıklı besleniyorum.
I work hard each and every day.
Su içmeye dikkat ediyorum.
I get lost in the words I say.
Yoğun tempondan dolayı hareketsiz kaldığım dönemler oluyor.
I don't push pause, no, I push play.
Hemen bir fırsat bulduğumda onu dengelemeye, mutlaka spor yapmaya çalışıyorum.
I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits.
Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear 'em say.
Hoşça kalın.
six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the A M that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. Uh. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't.